Evet arkadaşlar. Sabah saat 6'da başlayan kar yağışı. Görüyorsunuz. Şurla şuranın arası 50 santim. Sabaha karşı şöyle görüyorsunuz şunları. Bunlar bir gündüz çıkar. Şükür bereket Samsun. Rakım 963. Bakın artık böyle yerlere kadar geldiler. Artık balta görünmüyor. Sapı gözüküyor sadece. Sobanın bacası. Evet arkadaşlar, aracımız arızalandıydı. 4 çekere geçmiyordu. Arazi şanzımanı frezisi sıyırmış, dişlisi. Yurt dışından parça bekliyoruz. Sizlerle paylaşacağım inşallah. Sizleri manzarayla, kar yağışıyla baş başa bırakıyorum.